Servet ve gelir dağılımında adalet sağlanmadığı müddetçe siz kişi başına düşen milli geliri 30 bin dolara çıkarsanız, 40 bin dolara çıkarsanız ne olur? Sizin o milli geliri yükseltmeniz Türkiye'deki açların sayısını azaltmıyorsa ya da gelir adaletsizliğini düzeltmiyorsa o zaman ülkenin zenginleşmiş olması tek başına bir anlam ifade etmez. Mesela Türkiye'deki en tepedeki %10'luk kesim toplam gelirin %54,5'unu alıyor. En az pay alan %50 kesim ise, toplumun yarısı demek bu, %50'lik kesim ise gelirin ancak %12'sini alabiliyor. Servette ise durum çok daha feci, çok daha kötü. Servet dağılımındaki tablo şu: en alttaki %50 kesim servetin sadece %4'ünü elinde bulunduruyor. %10'luk kesim toplam servetin %67'sini elinde bulunduruyor. Şimdi bu düzelmeden sadece siz milli geliri arttırdınız, yükselttiniz kişi başına ortalama şu anda işte 9 bin dolardan falan bahsediliyor, 10 bin dolara çıkacak. 4 kişilik bir aile düşünürseniz 40 bin dolar. 40 bin dolar ne kadar para ediyor bugünkü hesap ile? 700 kusur bin lira. Kaç aile bu parayı görüyor? Yani bunlar ortalama. İşte evet, ülke zenginleşsin, eyvallah. Biz de isteriz. Keşke dünyanın en müreffeh toplumlarından birisi olalım. Fakat ülke zenginleşirken bu serveti adil bir şekilde bölüşmek durumunda.
Yani bir anayasal düzenleme, bir vergi düzenlemesi yapacak Hüda Par iktidarı geldiği zaman.